Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar şu an özel bir mırmırla çupra takımı hazırlıyorum. Bunlar VMC'nin dikiş atar iğnesi dediğimiz çapraz iğne arkadaşlar. Bu 30 santim. Östeki göstek. Bu da hırsızlı olan arkadaşlar. 45 santim uzunluğunda. Evet, şimdi hırsızlı özel mırmır takımı yapacağım. Mırmır ve çupra arkadaşlar. Şimdi en başta bir tane fördündümüz var arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Ne olur ne olmaz diye şurayı yakıyorum. Şurayı yakıyorum. Şurayı önce yakıyoruz arkadaşlar. Düğüm attığımız yeri yakıyoruz ki kaymasın. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. 30 santimlik kösteğimizi şöyle ıslatıyorum arkadaşlar şurayı. Önce 30 santimliği bağlıyoruz arkadaşlar kösteğimizi. Evet. Daha sonra hırsızlı olan kösteğimizi bağlayacağız. Önce bir fördündü yapalım. Şöyle buna kurşun takıyoruz arkadaşlar. Aralarında birbirine değmeyecek şekilde boşluk olacak. Evet. Arkadaşlar kestiğim yere yakıyorum. Ne olur ne olmaz diye kayma mayma olursa buradan tutsun diye. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi hırsızlı iğnemizi bağlayacağız. Bu 45 santim olan hırsızlı iğnemiz.
Kurşun takacağımız yer burası arkadaşlar. Şurası. Evet, bir böyle. Düğüm attığımız yerleri de kesinlikle ıslatıyoruz arkadaşlar. Misinemiz daha güçlü olur. Şöyle şu şekilde. Bu hırsızlı mırmır takımı arkadaşlar. Şöyle. Önce bir fırdındı. Sonra 30 santim. Sonra boşluk bırakıp hırsızlı takımımız bu arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.